Buradan çok uzun yıllar yol arkadaşlığı yaptığım AK Partili büyüklerime, annelere, bacılara, abilere, babalara, kardeşlerime seslenmek istiyorum. Samimi AK Partili kardeşlerim, biliyorum partiniz işgal edildi. Biliyorum 22 yıldır eviniz gibi gördüğünüz partinize giremiyorsunuz işgal edilenler yüzünden. Biliyorum seçim bürolarına gidiyorsunuz. O seçim bürolarında 2 dakika vakit geçiremiyorsunuz. Kulaklarınız duyduklarınıza inanamıyor. AK Parti'ye, Cumhurbaşkanımıza, sizlerin yanında AK Parti seçim bürolarında hakaret edilirken onları dinlemiyor, dinleyemiyor, dayanamıyor ve evlerinize gidiyorsunuz. Buradan sizlere de sesleniyorum Allah rızası için. Az kaldı. 2 gün sonra sizler de bu işgalden kurtulacaksınız. Ama bunun için sizlere büyük bir görev düşüyor. Sizlerin iradesini yok sayan, sizler 8 ay önce Cumhurbaşkanı için oy isterken AK Parti'ye ve Cumhurbaşkanımıza ağır ithamlarda bulunarak bu uğursuzlara oy vermeyin diyenleri evinizden kovmak için o gün sandıklara Hasan Togar için gelmelisiniz. Tekkeköy için gelmelisiniz.